Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Bugün aklımda hiç video çekmek yoktu. Sonra dedim ki zorlama, video çekmek için hazır olmak zorunda değilsin. Bir yerden güm diye başla. Ama bu bir vlog değil yani. Aklımda böyle beni tanıyın tarzında bir video çekmek vardı. Ama çok da kendimi size açık etmek istemiyorum. Öyle bir arada bir yerdeyim yani. Bütün sorularınızı cevaplamak istemiyorum. Sanki <laughs> milyonlarca soru yağ- yağıyor ya bana. Öyle demek istemiyorum da. Full transparan olmak online dünyada iyi değildir. Ama ben çok transparanım zaten. Bakmayın sanki değilmişim gibi konuştuğuma bakmayın. Yine de arkadaşlar mesela gerçek ismimi bilmiyorsunuz çoğunuz. Ee, bunun da bir sebebi var. Çünkü gizli tutmak istiyorum. Online'daki dijital kimliğimle gerçek kimliğim tıpatıp aynı olmak zorunda değil. Sizlerin de öyle bu arada. Ee, yani buradaki oluşturduğunuz kendi elinizle oluşturduğunuz bir şey. Diğeri size verilen kimlik. O yüzden farklı olabilir. Ama size bunu biraz anlatacağım ya. Ben kimim, neyim, ne yapıyorum? Bir tık anlatayım diyorum birazcık. Bir tık da neyse bir tık böyle şeylerin Z kuşağının kullandığı bir sıfat haline geldi. Benim yeğenim var on beş yaşında, o çok kullanıyor. Anlaşıldı arkadaşlar. Ben bugün kafa ütüleyeceğim. <laughs> Bu arada dudak tazeliyorum. Bu Clio markasının, Clio muydu? Missha mağazasından aldım. Clio markasının Clear as Twinkle Crystal diye bir tinti. Parıltılı bir tint. Biz böyle sohbet ediyoruz ya hep sizinle. Şimdi yine öyle bir şey yapacağız. Böyle bir sıkıldım. Dedim ki başlatayım. Şimdi benim İstanbul'dan kuzenim geldi. Onunla evde takılıyoruz. Hatta şarkılar falan söyledik. Burada karaoke yaptık. Göstereyim size. Çok güzel gözüküyor. Böyle bir tane amfim var. Neydi markası? Cube G X diye bir şey. Micro Cube G X. Burada bir tane mikrofonum var. O da Shure. Öyle mi okunuyor? Şöyle bir marka. elli sekiz miydi neydi? Çok güzel bir mikrofon. Sahne mikrofonu S M elli sekiz. Tavsiye ederim. Tough. Şurada şöyle bir köşe. Tough Lana Del Rey'in şarkısı. Çok güzeldir. Bunları da bana kuzenim göndermiş. Diğer kuzenim. Doğum günüm için. Çok tatlılar. Yine ben. Bu ekran gözlüğümü takıyorum arada biliyorsunuz. Ben niye buradayım şu an arkadaşlar? Ne konuşuyorum, ne anlatıyorum? Biz şimdi makarna falan yapacağız bugün kuzenimle. Evde yemek yapacağız. Kendisi içeride beni umarım dinlemiyordur. Bu psikotik manyak kuzenim <laughs> yine ne anlatıyor diye düşünecek. Neyse. Şimdi Ben kimim <laughs> arkadaşlar? Ben bir kurumda akademik personel olarak çalışıyorum ve doktora yapıyorum. O yüzden bu kadar sıkıcı bir konuşma <laughs> tarzım var. Bazı arkadaşlarım hava durumu gibi konuşuyorsun, hava durumu sunar gibi konuşuyorsun diyor. Ama bütün bu akademik kimliğimin yanında aslında çok çılgın, çok tatlı da bir karakterimdir bence. Yani eee, çok acayip hikayelerim var. Çok komik bir kızımdır. Yani insanların geri bildirimlerine göre konuşuyorum arkadaşlar. Ee, insanın kendisi hakkında sıfatlar bulması çok kolay değil ama aldığım geri bildirimlere ilişkin size kendimi anlatacağım şu anda. Keşke size sorular sorun falan deseydim. Öyle daha kolay olurdu ama olsun, ben direkt anlatayım. Bir kedim var. sekiz yaşında. Kedimi biliyorsunuz. Ee, onun dışında yalnız yaşıyorum. Kedimle beraber uzun yıllardır yaşıyoruz. Eve çıktığım ilk yıl aldım kedimi de. Hatta ikinci yıl olabilir. Yani ben sekiz dokuz yıldır yalnız yaşıyorum demek oluyor bu. Arada böyle e, bazı birlikteliklerim oldu. <laughs> Kimler izleyecek acaba diye düşününce herkes izleyebilir sonuçta. O yüzden kimlerden bahsettiğime dikkat etmem gerekiyor. Ben bir plan yapayım kafamda da öyle devam edeyim. Çünkü her şeyi anlatamam arkadaşlar. <laughs> Beni izliyorsanız bilirsiniz. Benim her şeyi anlatma gibi bir problemim var. Olayı anlatmaya başladığım zaman onu tüm detaylarıyla ve açıklığıyla anlatıyorum. Ve bu iyi bir şey değil aslında. Normalde arkadaşlarımla chatleşirken, sohbet ederken de bu iyi bir şey değil. Ben bunu online dünyaya açacağım şimdi. Ya ne kastım be, neyin var falan diyeceksinizdir şimdi. Öyle dediğinizi duyar gibiyim. Çok da haklısınız. Ama ben biraz ekstra dikkat etmemin kendimce sebepleri var arkadaşlar. Ee, yani takip ediliyor gibi hissediyorum bazı arkadaşlarım tarafından. Ve onların görmesini istemediğim bilgilerim var. Yoksa bu sizinle alakalı bir şey değil. Beni gerçekten gönülden takip eden insanlardan bahsetmiyorum. Bazı böyle hepimizin şey stalkerları vardır ya, kötü niyetli stalkerları. Ben bu kişileri şahsen tanıyorum. Burada olduklarını biliyorum falan. Ve onların duymasını istemediğim şeyler var. Onları ben keşke buradan da engelleyip soyutlayabilsem ama yapamıyorum onu işte. YouTube böyle herkese açık bir yer. Ee, subscriber'ları engelleyemiyorsunuz. Yani önce bulmanız lazım kişileri. Herkesin dijital kimliği, ismi burada official bir şekilde gözükmediği için kolay kolay bunu yapamıyorum. Derdim bu arkadaşlar. Bununla alakalı.
Şimdi paylaşabileceğim kısımlara gidelim. Dediğim gibi bir akademik personel olarak çalışıyorum. Akademik hayatıma devam etmek istiyorum. Doktoramı bitireceğim çünkü e, bir akademisyen, bir lecturer olmak istiyorum. Ders veren bir öğretim üyesi olmak istiyorum ileride. E, şu anki akademik sistemi pek sevmiyorum. Hem Ankara'da hem de Taşra'daki okullarda bence bak işte yine işler sapıtıyor burada. Sevmiyorsan sevme, anlatma işte buraları, değil mi? <laughs> Gelelim benim daha özel kişisel hayatıma. Şu anda bir erkek arkadaşım yok. Belki onu merak ediyorsunuzdur. Belli zaten olmadığı. Olsa görürsünüz bir yerlerde. Ee, spor yapıyorum. Haftanın dört günü spor yapıyorum. Biliyorsunuz spor benim için önemli. Ee, spor yapmayı seviyorum. İyi gözükmeyi seviyorum ve bedenime böyle yatırım yapmayı seviyorum. Bir şeyi takip etme, bir progresi, bir gelişmeyi takip etmek bana iyi geliyor, hoşuma gidiyor. Ee, aile bağlarım kuvvetlidir. Ailemle çok yakınız. Ee, işte mesela onlar nerede ne yapıyor falan onları anlatmak istemiyorum. Sonuçta bunlar da onların kişisel bilgileri ya hani. Normalde anlatıyor bunu insanlar. Şakır şakır. Sonuçta annem babam falan diye onların bilgilerini paylaşıyorsunuz. Ama onlar da paylaşılmamalı. Ya bilmiyorum, belki de mesleki bir şey bu. Ee, etik, gizlilik bizde çok önemli benim meslek grubumda. Gizlilik öneminden dolayı böyle hiç kimsenin hiçbir şeyini aman söylemeyeyim e, huyu yapışmış bana. İşte kimsenin yüzü gözükmesin aman işte videolarımda falan filan. Onlara mesela dikkat ediyorum. İşte bir location tag dediğim zaman kişilerin yüzleri gözükmesin falan. İşte bilgileri sızmasın, sesleri duyulmasın falan. Ee, bu da yani yavaş yavaş oturdu şimdi YouTube'a girdiğim için. Yani bu konularda dikkatli olmam gerektiğini öğrendim zaman içerisinde. Ee, yine öyle arkadaşlar. Şimdi bilgi verirken size fazla şey yapmak istemiyorum. Mozi'yi göstermek istiyordum ama Mozi'yi artık her yerde görüyorsunuz. Hani bu da benim kedim diye gösterecektim. <laughs> Kuzenim birazdan içeride işini bitirip gelirse kuzenimi gösteririm size. Şimdi biraz da kendi hayat hikayemi anlatayım kişisel olarak. Arkadaşlar, devlet okullarında okudum. Ondan sonra İngilizcem çok iyi. İngilizcem küçüklüğümden beri iyiydi. Çünkü İngilizce şarkıları falan çok fazla dinleyerek büyüdüm ben. Pussycat Dolls, şuraya resmini koyayım. Pussycat Dolls'un çok büyük hayranıydım. Şu kadar küçük bebeyken onların şarkılarına eşlik ederek büyüdüm. Nicole Scherzinger benim all time idolümdü yani. Kadına baka baka aynı ona benzedim zaten <laughs> büyüyünce de. Posterleri falan vardı her yerde. Hatta şu an izliyordur diye tahmin ediyorum. Benim lisedeki erkek arkadaşım.
Adını söylemeyeyim. Bana Nicole'ün tablosunu yaptırdı. Sonra annesine mi ne bir kozmo, eski bir basım Kozmopolitan dergisi buldurmuş. Kapağında Nicole var. O dergiyi buldurmuş. Ondan sonra bir buket de çiçek. Bunları benim eve yollamış. Evde de ablam var. Ablamla yaşıyorduk o zaman. Odamda masamın üstüne koydurmuş. Ablamla işbirliği içerisinde. Sonra ben eve geldiğimde baktım. Sürpriz, işte Nicole'ün tablosu, Nicole'ün Kozmopolitan kapak dergisi, kapak oldu dergisi falan. Çiçek, mektup falan da vardı. Senin hakkını yedik mi dersin bilmiyorum. <laughs> Romantik bir çocuktu arkadaşlar. Daha öyle bir hediye almadım ha herhalde. Neyse. Ben kişisel bilgileri açık etmeyeyim derken bazı hikayeler döktüm <laughs> ortaya. Sıkıntı yok, tatlı bir hikaye. Nicole'ü ne kadar sevdiğimi anlatmaya çalışıyorum. Ee, hatta o tablo duruyor arkadaşlar. Onu getiriyorum, bekleyin. <laughs> İşte burada. Benziyor muyuz? O tabii melez. Ben bir tık beyaz tenli kalıyorum. Evet, burada hala saklıyorum. Ee, o arkadaşımla da, erkek arkadaşımla da sonradan arkadaş olduk. Şimdi hala konuşuyoruz. İletişimimiz var yani. O da başka bir yerde yaşıyor. Başka bir hayat yaşıyor falan filan ama iletişimimizi koparmadık çünkü belli ki çok romantikmişiz o zaman. <laughs> Ergen ilişkisini yaşadığımız zamanlarda. Şimdikiler öyle değil. Şimdikiler canavar gibiler. Benim bir yeğenim var da o yaşlarda. Krolar biraz <laughs> bence şimdiki e, liseliler. Şu da parlama yapıyor. Evet, nerede kalmıştık? Sonra başka bilgiler vereyim. Ben on yaşında keman çalmaya başladım arkadaşlar. Özel dersler alarak başladım. Ee, ilkokuldaki müzik öğretmenimle birlikte başlamıştık. Ondan sonra müzik öğretmenlerim değişti falan. Sürekli ben özel ders almaya devam ettim. Liseye kadar. Lisede biraz bıraktım. İşte o sınava hazırlık, üniversite sınavına hazırlık döneminde falan biraz bıraktım. Sonra hatta e, Türk müziği çalan bir kemancıyla tanıştık. Kemancı olarak o adamla tanışmıştım. O da Türk müziği çalıyordu. Ben Batı müziği öğrenmiştim. Sonra bu adam bana Türk müziği öğretti. Ben de o sırada başka bir işte Türkçe müzik çalan bir çocuğa aşık olmuştum falan. Onu tavlamak için kemanla Cengiz Kurtoğlu çalmaya <laughs> çalışıyordum.
<laughs> Arkadaşlar bakın video eğlencelileşti. Ee, o kişiyle de şu anda arkadaşız. Yani geçti, onlara karşı da bir şey hissetmiyorum bu arada. Biliyorlardır kendileri. Ama Cengiz Kurtoğlu kül öğrenmişliğim var <laughs> kemanla. Sırf çocuğu tavlamak için. Yani sen git Mozart çal, Vivaldi çal. Olmamış, gitmiş şey Cengiz Kurtoğlu'yla çocuğu tavlayacaksın. İyi tavladın ya. Olmamıştı sonra o çocuk beni beğenmemişti, hiç sevmemişti falan. Gidip başka kızla sevgili olmuştu. Ben de çok üzülmüştüm. Ondan sonra da o kızla ayrıldılar. Şimdi de neyse anlatmayayım devamını. <laughs> Cengiz Kurtoğlu külden sonra benim kemanla ilişkim biraz bozuldu. Bir tık tahmin edersiniz ki. Ya şöyle, Türk, yani Batı müziği çalan bir kemancının o tarz Türk müziği çalmaması gerekiyor. Bozuluyor çünkü arkadaşlar. Sonra ben üniversitede Ankara'da bir Ankara Üniversitesi'nin Bach Korosu vardı. Ee, hatta Ümit Gültekin hocamız vardı orada. O da böyle yaşayan Bach gibi birisidir kendisi. Ee, ve ben onunla tanıştım işte bu, bu olaylardan sonra. Hocaya e, keman çalmamı istediğinde ben ona ilk Fikrimin İnce Gülü'nü çaldım. İlk aklıma o geldi. Çal bakalım ne çalıyorsun dedi. Yani git başka bir şey çal. Batı müziği çal. Aç önündeki şeyi çal. Sheet'ten, nota kağıdından çal. Gidip Fikrimin İnce Gülü güzel. Hani herkes beğeniyor ya onları şimdi. İnsanlara bir şey çal deyince Fikrimin İnce Gülü'nü falan çalıyorsun. Çünkü onları seviyorlar halkımız. Ben de onu, onu çalmışım o toyluğumla. O da biz Türk müziği yapmıyoruz yalnız demişti. Beni bir zorbalamıştı. Zorbalamadı da işte. Ben böyle bir kötü hissettim. Sen Bach korosuna gidiyorsun. Niye Fikrimin İnce Gülü çalıyorsun? Neyse sonra bana Bach sheetleri vermişti. Bunlara çalış falan filan diye. Sonra ben onlara çalıştım. Sonra onlara dahil oldum. Arkadaşlar. Ee, sonra bir müzik kursunda keman eğitmeni olarak işe başladım. Lisans öğrencisiyken hala. Uzun bir süre keman eğitmenliği yaptım. Keman eğitmenliği yapmaya başladığım sıra arkadaşlar şan eğitimine başladım. Ben o zamana kadar hiç şarkı söylemiyordum. Ee, şarkı söylemek de hiç aklımda yoktu. Daha dört dakika mı olmuş ya? Hangi, gerçi şunu götürdüm getirdim falan. <laughs> Neyse arkadaşlar sonra e, şan dersi almaya başladım. Ve şarkı söylemeye başladım. İngilizcem çok iyiydi. Ben yine o zaman Türkçe şarkı söylemeye çalışıyordum arkadaşlar. Şebnem Ferah falan, sil baştan falan çalışıyorduk. Bir türlü beceremiyordum, olmuyordu, yakışmıyordu ağzıma.
Neyse sonra Amy Winehouse falan söyletmeye başladılar bana. Baktılar ki onları söylüyorum. Çünkü orada ya İngilizceniz daha ön plana çıkıyor sesten ziyade. Ya da bilmiyorum işte herkesin şey yapabilitesi farklı. İngilizce şarkı hep dinlediğim için onları daha kolay söyleyebildim ben. Tuhaftır. Şebnem Ferah söyleyemiyordum. Sonra hocam beni dövmüştü. Bunları söyleyebiliyorsan biz niye Şebnem Ferah çalışıyoruz seninle falan diye. Ben de o sıra name falan yapmak istiyorum. Salak salak. İşte hep o çocuk yüzünden. <laughs> O çocuğu tavlamak için girdiğim yollar. Neyse arkadaşlar. Sonra ben Amy Winehouse falan söylemeye başladım. Sonra biz de hocamla sahne falan almaya başladık. İşte kafelere gidiyorduk böyle. İşte hem Türkçe müzik hem yabancı müzik söylememiz gerekiyordu. Söylüyorduk. Ee, işte böyle çeşitli barlarda, kafelerde sahne almaya başlamıştım. Ama çok kısa bir süre yaptım bunu. Ama iyiydi. Böylelikle müzik hayatım devam etti arkadaşlar. Sonra ben şarkı söylemeye başladım. Bayağı şarkıcı da oldum yani. Sonra şarkı söyleme işini bir tık daha ileri taşımak istedim ve vokal koçla çalışmaya başladım. Çok sevdiğim bir vokal koçum var. O herkesi çalıştırmıyor. Ezgi Alaş kendisi. Söyleyeyim, vereyim ismini. Çok seviyorum Ezgi'yi. Ee, iyi de arkadaş olduk. Ezgi çok müthiş e, soul, R and B müzik yapan bir Türk şarkıcı. Her yerde sahnede yapıyor kendisi şu anda. Kendi şarkıları da var. Ezgi'yi çok seviyorum ve çok müthiş bir vokal koç aynı zamanda. Müthiş de bir öğretmen, bilinmeyen bir yönü Ezgi'nin. Ee, Ezgi ile uzunca bir süre çalıştık ve benim vokal koçum oldu. Müzik kısmına bayağı yatırım yapmışım. Bakın buralarına kadar iştahla anlatıyorum. Ondan sonra arkadaşlar ben e, şarkı yapmaya başladım. Bu daha yeni. Son bir iki senedir var. Şarkı sözü yazmaya başladım. Melodi yazmaya başladım. O sırada işte eve bir stüdyo seti aldım. Kayıt almaya başladım. Bunları çok fazla göstermiyorum ama bunlar var yani aslında online ortamda. Diğer kanalım var benim, müzik kanalım var yine Marlene Lafontan'ın. Oraya gidip bakabilirsiniz. Aldığım kayıtları falan da paylaşmıştım. Yani ben baya baya şarkı söylüyorum arkadaşlar şu anda ve yaptığım şarkılar var. Ancak şarkı söylemeyle iş bitmiyor. Bir sanatçı kariyeri oluşturmanın bir sürü parametresi olduğu için ben onları bekletiyorum. Bir gün belki profilimde, belki değil yani yapacağım da ne zaman bilmiyorum. Şimdi benim bir şarkım var. Birkaç şarkım var aslında tamamlanmamış. Bir tane tamamlanmış kaydım var. Onun bir de klibi var. Klibi tam değil falan. Onları sizinle paylaşacağım yakında arkadaşlar. Ee, beni tanıyorsunuz yavaş yavaş gördüğünüz gibi. Başka neler var?
Şöyle bir dönem oldu hayatımda. Ben yine üniversitedeyken UNICEF'e e, işe girme gibi bir durumum oldu arkadaşlar. Orada bir referansım vardı. Sonra UNICEF'e mülakata gireceğim diye ben İngilizcem zaten iyi olan İngilizcemi o panikten aşırı iyi bir hale getirdim. Yani sular seller gibi konuşabileyim mülakatta diye. Türk Amerikan Derneği'nde Ankara'da Cinnah Merkez Şubesi'nde uzunca süre dersler aldım. Bütün bunlar olurken bir de Amerika'da lisansüstü eğitim yapma gibi bir e, hayalim vardı o zaman. Hem hayalim, işte hem Amerikalı bir boyfriend girdi o sıra hayatıma, hani onun peşinden gitme gibi bir durumum oldu falan. Sonra olmadı. Hani o beni bir tetiklemişti. Ben dedim ki TOEFL puanı hemen alıp cebime atmam lazım ki başvurularımda kullanayım. O sıra TOEFL'a hazırlandım. TOEFL da çok zor bir İngilizce sınavı. İngilizce yeterlilik ölçme sınavı arkadaşlar. Çok deneyimliyimdir o konuda. TOEFL'a uzunca bir süre hazırlandım. İşte bir bazı puanlar aldım. O puanları yükselttim falan filan. Ee, ondan sonra TOEFL puanımı aldım. Ondan sonra arkadaşlar o puanı hiç kullanmadım. Hiç kullanmadım değil. Bazı yerlerde kullandım da. Sonra başka bir e, birisi girdi hayatıma. Arada fark da var da yani. Neyse, Türkiye'de kalmam gerekti arkadaşlar. Yani zaten araştırdım ve Amerika'daki doktora yapma hayalimden vazgeçtim. Çünkü e, yaşam şartlarını, iklimi falan her şeyi dikkate aldığımda aslında istediğim hayatın orada olmadığını fark ettim. İşte bunları realize etmeme, fark etmeme sebep olan başka şeyler de oldu o dönemde ve ben Ankara'yı, Türkiye'yi, İstanbul'u ve Ankara'yı sevdiğimi fark ettim. Çok sevdiğimi fark ettim. Eğer Ankara'dan taşınırsam da İstanbul'a falan taşınırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Ee, o yüzden Amerika'ya git, gitme hayalimden vazgeçtim. Gitsem bile başka bir amaç için başka bir şehre gidecektim. Doktoraya gitmeyecektim yani. Belki postdoc'a giderim. Hayat bu, belli mi olur? Hı. Bir de öyle bir dönem yaşandı. Şimdi o ara benim yabancı bir başka bir boyfriendim oldu arkadaşlar. Bütün bunlar olurken bir Amerikalı, bir de Kanadalıydı. Önceki Amerikalıydı, sonraki de Kanadalıydı. Bu insanlar native speaker oldukları için ana dilleri İngilizce. Benim zaten İngilizcem çok iyi bir düzeye geldikten sonra bir de e, bu insanlarla birlikte yaşayıp böyle bir ilişki kurduktan sonra sizin diliniz iyice e, ilerliyor. Hani bir native'le sürekli diyalog halinde olmak çok başka bir şey.
O yüzden benim İngilizcem niye bu kadar iyi sorusu, bu soruyu çok aldığım için bu konuyu anlatayım dedim. Yani normal ekstra özel dersle falan olmadı. E, ilk ilgi vardı zaten bende. Sonra da işte böyle şeyler üst üste gelince benim İngilizce aldı gitti. Hani zaten o ara öğrenirken, Türk Amerikan Derneği'ne başladığımda öğrenirken zaten her şeylerimi İngilizce okuyup yazmaya başlamıştım. Şimdi de çok fazla İngilizce kitap okuyorum arkadaşlar, sürekli. Ve o okuma bana şey getiriyor işte, kelime dağarcığımı çok yükseltti. Ee, yazma becerisi de getiriyor ve işte İngilizce yazıyorum şarkılarımı, şarkı sözlerimi falan. Evet. Zehroş, beni tanıyın videosu çekiyorum. Az önce senden aldığım gazla çekmeye karar verdim.
Ha.
<laughs> Girmek ister misin şatıma?
Aa, yok, şu an iyi.
Hı. Hı hı. Problem yok değil mi?
Yok.
Kapatayım bir dakika, durun. Ay Zehra geldi, Nicole'ü gördü karşımda. Diyor ki o neden orada duruyor, İlham mı alıyorsun bakarken? Dedim bazı şeyler konuşuldu <laughs> falan. Sen bunun ne olduğunu bilmiyorsun.
Aa, hayır.
Şimdi demin onlara anlattım, bir de sana anlatayım. Benim lise erkek arkadaşım Utku. Bir gün Nicole çok sevdiğimi biliyor, tamam mı? Ablama mesaj atmış, ablam anlaşmalı gidip Nicole'un tablosu yaptırmış. Annesiyle şey bulmuş, Cosmopolitan'ın Nicole'ün kapağı olduğu e, eski dergiyi bulmuş. Cosmopolitan'ın kapağı Nicole var. Onu buldurmuş, bir buket çiçek, bir de mektup. Bunları benim masama koydurmuş ablama. Sürpriz bana, okuldan geliyorum, her atıyorum. Ha, yani bu Nicole yaşayıp gidiyoruz. Bazı amaçlarımız var tabii hayatta. YouTube olayı benim için çok eskiden vardı yine. Çok YouTuber izlerdim arkadaşlar. Ve hani özenirdim yani. Ne bileyim, hoşuma gidiyor lifestyle vlogları görmek. Başım ağrıttı. Ve hani insan gördüğü şeye dönüşüyor ya, yapmak istiyor. Yani ben de öyle kamerayla oynamak istiyordum yani. Eskiden beri vardı bu bende, yıllar önce. Bir şeyler böyle çekiyordum çekiyordum. Şimdi hem büyüdüm, hem mantığını anladım, hem de işte seviyorum görsel sanatları ve kamerayla uğraşmayı seviyorum, dijital işleri falan. Şu anda çok keyif aldığım bir platforma dönüştü burası. Nereye gider bilmiyorum. Ama ben kişilerin dijital kimliklerinin çok önem taşıyacağını, çok önemlileşeceğini biliyordum zaten ta o zamandan. O inanç beni tutmuştu zaten buralarda. Ya ben bu işi yapayım bir ara falan diyordum. Sonra bugünlere kadar geldik arkadaşlar. Şimdi dijital kimliklerin ne kadar önemli olduğunu siz de biliyorsunuz. İşte şu boykotlar, işte onu engelleyelim, bunu engellemeyelim falan filan, oralara girmeyelim de yani bu önemli bir dünya burası. Ben de burada bulunmaktan da hani buranın nabzını da bir yandan tutuyor olmaktan, olana bitene sosyal medyada da nasıl tepki veriliyor verilmiyor ona hakim olmaktan mutluyum. Çünkü bu önemli. Çünkü bunların hiçbirini bilmediğimizde toplumda uzaylı gibi yaşıyoruz gerçekten. Öyle bir hale geldik. O yüzden ben de buradayım ve ben ekstra ekstra buradayım. Gördüğünüz gibi sürekli bir şeyler paylaşıyorum.
Ee, bakalım bu serüven nereye gidecek ama bu çok keyifli bir şey. Burada bulunmaya devam edeceğim arkadaşlar ve diğer kanalımda da müzik paylaşmaya başlayacağım. Sizinle müzik yayınladığım zaman haberiniz olur. Yani beni düzenli izliyorsanız derim ki bakın şarkım yayında arkadaşlar falan. <laughs> Neyse. Ee, bu vakti böyle değerlendirmiş oldum. Senin işlerinin olduğu vakti. Şimdi de biz makarna yapmak için markete gideceğiz arkadaşlar. Bence beni tanıyın için bu kadar yeterli. Sen de gel. Bu tatlı kız da benim kuzenim arkadaşlar. Şu güzelliğe bakar mısınız?
Evet. Hadi makarna yapalım.
Hadi biz kaçtık. Bye. Kendinize iyi bakın. Beni daha çok görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Videoda like atarsanız iyi olur herhalde. Bunu söylüyorum ama gerçekten tam ne oluyor haberim yok henüz. <laughs> Bye.
<laughs> Anlayamadım bir an <laughs> oldu.
Neye gülüyorsun? <laughs>
Merhaba.
Ters kamera olunca. Arkadaşlar Cebeci Fashion Week bugün de böyle
Çok iyiyiz yani.
<laughs> P J'lerimizle çıktık. Bugün yağmurlu bir gündü. O yüzden hava kapalı ve soğuk.
Tam bir Ankara havası. Özlemişim.
Evet. Şüpheli. <laughs> Neyse.
<laughs>
Bugün Zehra bize demleme makarna yapacak.
Hmm, evet.
Heyecanlıyız. Arkadaşlar şarap aldık ve poşetin içine fazla geldi. Ağır geldi. Ben de elime aldım, böyle elimde götürüyorum ve yağmur yağıyor. Zehra eline mi alacaksın dedi. Ben dedim burası Cebeci. O da diyor ki Behzat Ç gibisin. <laughs> Ekranım hep su oldu. Artık videoya tekrar veda edelim. Görüşürüz.